Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. 2021 yılının son haftasına girdik ve biz de son açılıştan sizlerle birlikteyiz. Burası saatler öncesinde açıldı. Neredeyiz? Beşevler Yumurtatepe'de Olgun Gençlik Merkezi'ndeyiz. İlki Altınşehir Mahallesi'nde açılmıştı ve çok da beğenildi aslında. Şimdi ikincisi burada bulunduğumuz yerde bu eşsiz manzara eşliğinde ve temiz hava eşliğinde Olgun Gençlik Merkezimizi açmış olduk. Şimdi konuğum Doktor Sibel Özer, Belediye Başkan Yardımcımız ve kendisiyle bu tesisi konuşacağız. Nasıl faydalanılacak, kimler yararlanabiliyor ve içerisinde neler olacak diye ve bu tesisten başka geliyor mu aslında en merak edilen sorulardan bir tanesi de bu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum sevgili Yankı. Merhabalar. Merhabalar sevgili Nilüferliler.
Son haftadayız artık 2022'yi karşılamaya hazırlanırken şimdi bir taraftan da son açılışımızı yaptık 2021'deki. Öncelikle neler hissediyorsunuz diye soralım size.
Evet, çok tatlı bir yorgunluk, tatlı bir heyecan var. Açılış öncesi malum heyecan doruktaydı. Eksiksiz bir şekilde açılışa sunmaya hazır hale getirmeye çalışmıştık tesisimizi. Çok şükür gayet güzel bir şekilde açılışını da gerçekleştirdik. Katılım da çok yüksekti. Bundan sonra artık Beşevler Mahallesi sakinlerimizin tesisimize katılımını bekliyoruz.
Şimdi şunu soracağım tam olarak. Yani bu Olgun Gençlik Merkezi kavramı aslında çok önemli bir kavram. 55 yaş üstü vatandaşlarımızın yararlanabileceği yer. Tam olarak sizden dinleyelim. Nedir Olgun Gençlik Merkezleri aslında? İçerisinde neler barındırır? Ne anlamalıyız?
Evet, Beşevler Olgun Gençlik Merkezimizin dışında Altınşehir Mahallemizde de bir Olgun Gençlik Merkezimiz var. Olgun Gençlik Merkezlerimiz 55 yaş üzerindeki vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükselmesini sağlamak ve sosyal izolasyonu önlemek amacıyla gerçekleştirdiğimiz, hayata kazandırdığımız tesislerdir. Bu tesislerimizde biz psikososyal destek hizmetleri vermekteyiz. Kişisel gelişim faaliyetleri, eğitsel hizmetler, sosyal kültürel hizmetler, bir de boş zamanları değerlendirme için hobi şeklinde farklı atölye çalışmaları gerçekleştirmekteyiz tesislerimizde. Amacımız ne kadar fazla sayıda 55 yaş ve üzeri vatandaşımıza ulaşabilirsek bizim için o kadar mutluluk kaynağı.
55 yaş ve üzerindeki vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde yaş almalarını hedefliyoruz. Aslında özetle olay bu.
Hı hı.
Sağlıklı bir şekilde yaş almalarını sağlamak ve sosyalleşmelerini sağlamak. Tesisimizin amacı bu.
Şimdi Olgun Gençlik Merkezi kavramını bu şekilde anlamış olduk. Şimdi Altınşehir'dekine baktığımızda yıllardır süren bir çalışma var orada aslında. Olgun gençlerimizin orada gerçekten güzel vakit geçirdiklerini biz görebiliyoruz. Gelen tepkiler ne? Onu aslında biraz merak ettim.
Gelen tepkiler şöyle söyleyeyim. Altınşehir Olgun Gençlik Merkezimizde şu an 1380 katılımcımız var. Ve artık maksimum sayıya ulaştığı için çok fazla sayıda katılımcı, yeni katılımcı kabul edemiyoruz. Bu ihtiyaçla zaten Beşevler'deki tesisi yapmaya karar verdik. Şu anda müthiş bir talep var Olgun Gençlik Merkezimize. İsterseniz müjdeyi de verelim. Üçüncü tesisimizin yerini şimdiden Nilüferlere.
Hadi verelim. <laughs> Nereye geliyormuş bakalım? Olgun Gençlik Merkezi'nin üçüncüsü.
Cumhuriyet Mahallemizde şu anda yeri belirli. 2022 yaz ayları içerisinde, en geç yaz ayı içerisinde açmayı planlıyoruz.
7-8 ay içerisinde hizmete girecek Cumhuriyet Mahallesi de.
Evet, evet, evet.
Çok güzel bir müjde oldu.
İnşallah sonrasında diğer mahallelerimizde de Olgun Gençlik Merkezlerimizi yapmayı planlıyoruz, hedefliyoruz.
Bir yeni yıl hediyesi oldu adeta Nilüfer'e.
Evet, sürpriz olsun Nilüferlerimize.
<laughs> Bu ayrı bir yeni yıl hediyesi, müjde ayrı bir yeni yıl hediyesi oldu.
Evet, evet.
Şimdi merak ettiğim noktalardan bir tanesi de şu. Şimdi içeride az önce merkezi geçtik, oldukça büyük.
Hı hı, hı hı.
Bir taraftan vakit geçirilebilecek alanlar varken bir taraftan da atölye merkezleri, spor alanları var. Mesela yoga da yapılabilecek aşağıda.
Evet.
Yani biraz bunlara değinelim istiyorum. Aşağıda tam olarak neler yapılacak, nelere katılabilecek vatandaşlarımız?
Aha. Sevgili Yankı, bu Olgun Gençlik Merkezimiz 1200 metrekarelik bir alanda bulunmaktadır. İçerisinde resim, müzik, seramik, ahşap boyama gibi çalışmaların yapılabileceği 4 atölye salonumuz bulunmakta. Ayrıca satranç ve akıl oyunları, Monopoly, Jenga, Domino gibi akıl oyunlarının oynanabileceği bir adet hobi odası ve bir adet de yoga odası bulunmakta. Yoga odası yine çok amaçlı kullanılabilecek bir şekilde düzenlendi. Pilates yapımına da uygun. Aynı şekilde katılımcıların talepleri doğrultusunda tango veya müzik çalışmaları da yapılabilir bu alanda.
Evet, gerçekten çok güzel bir merkez. Yani şöyle bir manzaraya baktığımda o kadar güzel ki bir taraftan Uludağ görüyorsunuz burada. Bir taraftan yine Nilüfer'in kırsal kesimlerini, üst tarafları görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani harika temiz hava, harika bir yer.
Evet.
Umarız çok güzel bir şekilde burada da vatandaşlarımız vakit geçireceklerdir. Şunu merak ediyorum bir de, başvurular nereye oluyor, hangi şartları taşımak gerekiyor?
Başvuruları öncelikle başvuru şartlarının başında 55 yaş ve üzerinde olmak gerekiyor. Başvuruları arkamızda gördüğümüz Beşevler Olgun Gençlik Merkezimize bizzat gelerek başvuruda bulunabilir vatandaşlarımız veya size vereceğim 443 10 42 numaralı telefon hattı, direkt Olgun Gençlik Merkezimizin telefon numarası, buradan bu numaradan ulaşabilirler veya 444 16 03 numaralı telefondan da detay bilgi edinebilirler. Dediğim gibi 55 yaş ve üzerinde ise vatandaşlarımızın bir vesikalık fotoğraf ve kimlik fotokopisiyle birlikte tesisimize gelip müracaatını yapması yeterli. Ayrıca Bursa'da ikamet etme şartımız var. Vatandaşlarımızın kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, yeme, içme, tuvalet gibi temel ihtiyaçlarını giderebilmesi gerekiyor. Bireysel ihtiyaçlarını giderebilmesi gerekiyor. Akıl, ruh sağlığının yerinde olması gerekiyor. Bulaşıcı hastalıklarının bulunmaması gerekiyor. Alkol ve madde bağımlısı olmaması gerekiyor. Tesisimize katılımcı olarak üyeliğinin yaptırabilmesi için.
Evet, bu şartları dinledikten sonra aslında her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Var mı eksik bıraktığımız bir yer?
Şöyle, tesisimizin hemen alt tarafında bile parkımız var, yürüyüş yolumuz var, yeşil alanımız var. 55 yaş ve üzeri vatandaşlarımız buraya torunlarıyla da gelebilirler. Torunlarının da oynayabileceği alanlar mevcut.
Ki aşağıda ayrı bir kurs merkezimiz daha var, yani çocuklara yönelik, gençlere yönelik.
Kültür Müdürlüğü bünyesinde aynen resim, karikatür sergilerini, atölye çalışmalarını yapılabileceği salonlarımız da mevcut. Tüm Nilüferleri bekliyoruz, katılımlarını istiyoruz. Bu arada ben tesisimizi bugün hizmete sunduk, hizmete açtık. Tesisin hizmete açılmasında emek veren, başta bizi her alanda desteklediği için Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem olmak üzere tesisimizin bugün bu aşamaya getirilmesine emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz ve yeni yılınızı kutluyoruz. Bu son haftadan umuyoruz ki 2022 yılında yine sağlık, huzur, mutluluk içerisinde geçsin ve bizler yine bu şekilde yatırımlarla 2022'de de devam edeceğiz zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de kutluyorum.
Çünkü çok daha farklı projeler var. Çünkü Perşembe günü değerli izleyenler, bu arada şunu da hatırlatayım size. Nilüfer Belediye Başkanımız Turgay Erdem'le bir program yapacağız. Saat 15'te canlı olacak ve bu programda aslında 2022'yi konuşacağız. Nilüfer'in 2022'deki planları neler? Kaçırmamanızı öneriyorum. Özellikle gençlerin çok merak ettiği bir soru var. Nilüfer Müzik Festivali ne olacak diye. Bunu da özellikle gençler için yine kendisine yönelteceğim. Bakalım ne cevap alacağız 2022'ye dair. Bir kez daha teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm Nilüferlilere sağlıklı, mutlu seneler diliyorum. İleriki yıllarda da yine kaldığımız yerden projelerimize devam edeceğiz. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum sevgili Yankı.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Olgun Gençlik Merkezi hizmete girdi. Hayırlı olsun diyoruz. Buraya 55 yaş ve üzeri vatandaşlarımızı bekliyoruz dedikten sonra bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen ama lütfen sağlıkla kalın.